Fa notasını öğrendik. 11. perde Mi notasının yanında. Mi ve Fa yan yana. Alt telden 11. perdemiz Fa notası. Üçüncü bölüme başlıyorum. Mi, Fa, Mi. Birinci parmağım Mi notasında sabit. Aşağı yönlü vurdum. Fa derken ikinci parmağımı getirdim yukarı yönlü. Fa. İkinci parmağımı kaldırdım. Birinci parmağım hala Mi notasında sabit. Aşağı yönlü Mi. Mi, fa, mi. Mi, fa, mi. Devam ediyorum. Re, do, re, do. Birinci parmağımla re'yi aldım. Re aşağı yönlü. Do'ya geçtim. Birinci parmağımla yukarı yönlü. Do. Üçüncü parmağımla re'yi aldım. Aşağı yönlü. Re. Üçüncü parmağımı kaldırdım. Birinci parmağım re'de. Do'da. Do. Yani şu olacak. Re, do, re, do. Birleştiriyorum. Mi, fa, mi. Re, do, re, do. Devam ediyorum. Re, mi, re. Birinci parmağım re'de. Üçüncü parmağım fa'da. Mi'de. Re, mi, re. Birinci parmağım re'de. Aşağı yönlü. Üçüncü parmağımı mi'ye geldim. Yukarı yönlü. Mi. Üçüncü parmağımı kaldırdım. Birinci parmağım re'de sabit. Re. Re, mi, re. Birleştiriyorum. Üçüncü bölümü baştan alıyorum. Mi, fa, mi. Re, do, re, do. Re, mi, re. Devam ediyorum. Do, si, do, si. Do, si, do, si. Birinci parmağım do'da aşağı yönlü. Tekrar si'ye birinci parmağımla geldim. Yukarı yönlü si. Do'yu bu sefer üçüncü parmağımla alıyorum. Aşağı yönlü do. Si notası yukarı yönlü. Birinci parmağım si'de sabit kaldı. Do, si, do, si. Do, si, do, si. Birleştiriyorum. Mi, fa, mi. Re, do, re, do. Re, mi, re. Do, si, do, si. Devam ediyorum. Do, re, do. Do, re, do. Birinci parmağım do'da. Üçüncü parmağım re'de. Birinci parmağım re'de sabit. Do'da sabit. Re'yi kaldırdım. Do oldu. Do, re, do. Birleştiriyorum. Mi, fa, mi. Re, do, re, do. Re, mi, re. Do, si, do, si. Do, re, do. Devam ettim. Si, la, si, la. Birinci parmağım si'de aşağı yönlü. Kaldırdım. Yukarı yönlü la. Alt tel boş. Tekrar si alt aşağı yönlü. Kaldırdım. La yukarı yönlü. Si, la, si, la. Birleştirdim. Mi, fa, mi. Re, do, re, do. Re, mi, re. Do, si, do, si. Do, re, do. Si, la, si, la. Devam ediyorum.
Si, do, si, do, si, la. Si, do, si. Birinci parmağım si'de. Üçüncü parmağım do'da. Si, do, si. Devam ediyorum. Do, si, la. Do, si, la. Si, do, si, do, si, la. Si aşağı yönlü, do yukarı yönlü, si aşağı yönlü. Si, do, si. Do, si, la derken do'yu yine 3'te alıyorum. Aşağı yönlü. Do, si, la. Üçüncü bölümü birleştiriyorum. Mi, fa, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, do, si, la. Ara geçiş öğreniyoruz bugün. Bu çaldığım kısımda söz yok. La, si, do, re. La alt tel boş, aşağı yönlü. La. Si'ye birle geldik yine. Yukarı yönlü. Si. Do'ya aşağı yönlü. Ve üçüncü parmağımla geldim. Do. La, si, do. Re'ye birinci parmağımla geldim. Aşağı yönlü. Re. La, si, do, re. Sonra parçayı tekrar başa alıyorum. Şimdi üçüncü bölümü iki kez çalacağım. Mi, fa, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, do, si, la. Ara geçiş. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, do, si, la.